Merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda e, öyle bir metin var ki on üçüncü yüzyılda yazılmış ama sanki dün sabah sosyal medya akışımıza düşmüş gibi taze ve sarsıcı.
Kesinlikle.
Mevlana Celaleddin Rumi'nin Mesnevisi'nden bahsediyorum. Elimizdeki kaynak da harika. Yani sadece hikayeler yok. Mevlana'nın hayatından eserin ön sözüne kadar dolu dolu bir derleme.
Aynen öyle. Ve bugün amacımız da tam olarak bu eserin sırrını çözmeye çalışmak, yani bir kitap nasıl oluyor da sekiz yüz yıl sonra bambaşka kültürlerde, bambaşka dillerde hala bu kadar güçlü bir şekilde insanlara dokunabiliyor.
Bu sorunun peşine düşeceğiz.
Evet ve bunu yaparken de Mesnevi'nin en vurucu, en bilinen hikayelerinden bazılarının katmanlarını şöyle bir aralayacağız.
Aynen öyle. Yani bu metnin tozlu bir kütüphane rafında duran eski bir eser olmadığını, aksine insanın en temel dertlerine, korkularına, aşklarına tutulmuş bir ayna olduğunu birlikte görelim istiyoruz.
Hazırsak dalalım o zaman.
Hazırım, dalalım. Şimdi Mesnevi'nin etkisinden bahsettiğimizde sadece edebi bir etkiden söz etmiyoruz. Bu metin özellikle Osmanlı coğrafyasında yüzlerce yıl boyunca bir tür şey gibi, anayasa gibi görülmüş.
Evet, bir başucu kitabı.
Medreselerde ders kitabı olmuş, kahvehanelerde okunmuş, üzerine ciltlerce şerh yani yorum yazılmış, neredeyse bir düşünce sisteminin bel kemiği.
Metnin bize ulaşma hikayesi bile ne kadar özel olduğunu gösteriyor. Mesela yirminci yüzyılda Batı'da tanınmasını sağlayan en önemli isimlerden biri Reynold Nicholson'dır.
Evet, duymuştum.
Müthiş bir İngilizce çeviri ve şerh hazırlamıştır. Ama işin ilginç yanı ne biliyor musun? Nicholson bu dev çalışmayı yaparken eserin bilinen en eski ve en güvenilir el yazması nüshasından haberdar değilmiş.
Ciddi misin? Yani en temel, en orijinal kaynağa ulaşamamış mı?
Aynen öyle. O nüsha, Mevlana'nın vefatından sadece beş yıl sonrasına, bin iki yüz yetmiş sekize tarihleniyor ve şu an Konya Mevlana Müzesi'nde elli bir numarayla korunuyor.
İnanılmaz.
Ve bu el yazması çok daha sonra ortaya çıkıp yayınlandığında insanlar şunu gördü. Metin, yüzyıllar boyunca neredeyse hiç bozulmadan inanılmaz bir sadakatle günümüze kadar ulaşmış. Bu bile esere gösterilen saygının bir kanıtı.
Bu müthiş bir detay. Peki, bu ölümsüz metnin arkasındaki insana gelelim biraz, Mevlana'ya. Bu bilgelik nasıl bir hayattan süzülüp gelmiş?
Hmm.
Afganistan'da Belh'te doğuyor. Babası alimlerin sultanı diye anılan dönemin en büyük entelektüellerinden biri. Yani zaten bilgiyle, irfanla dolu bir evin içine doğuyor.
Kesinlikle ama Mevlana'yı bildiğimiz Mevlana yapan şey, bu aldığı eğitimden çok daha fazlası. Hayatının bir öncesi ve bir de sonrası var.
O kırılma anı.
O kırılma anının adı da Şems-i Tebrizi.
Mevlana, Konya'da saygı duyulan dersler veren kürsü sahibi bir alimken Şems'le karşılaşıyor ve o karşılaşma her şeyi değiştiriyor.
Bir dostluktan öte bir şey değil mi? Sanki kimyasal bir reaksiyon gibi.
Tam olarak bu, manevi bir patlama. O karşılaşma Mevlana'yı kürsüdeki ağırbaşlı alimden alıp, sokaklarda sema eden, ilahi aşktan sarhoş olmuş, coşkun bir şaire dönüştürüyor.
Vay canına.
Şems, Mevlana'nın içindeki o devasa potansiyeli ateşe veren bir kıvılcım gibi. İşte Mesnevi de tam olarak bu ateşin, bu dönüşümün, bu ilahi sarhoşluğun ürünü. O yüzden bu kadar canlı ve yakıcı.
İşte bu canlılığı en iyi hikayelerde görüyoruz. Mesnevi'nin dehası da bence burada yatıyor. En soyut, en karmaşık felsefi fikirleri alıp sanki bir dedenin torununa anlattığı bir masal sadeliğinde sunuyor.
Kesinlikle.
Mesela eserin hemen başındaki Padişah ve Cariye hikayesi. İlk okuduğunda basit bir aşk hikayesi gibi başlıyor ama sonu insanın aklını allak bullak ediyor.
Anlatalım mı biraz? Bir padişah ava çıkmışken yolda gördüğü bir cariyeye sırılsıklam aşık olur. Onu satın alıp sarayına getirir. Ama ne olduysa cariye saraya gelir gelmez hastalanır, günden güne solar, erir gider.
Hmm.
Padişah ülkenin en namlı hekimlerini toplar, kızın canı benim canım, onu iyileştirin der. Ama nafile, hekimler ne ilaç verse hastalık daha da kötüleşir.
İşte hikayenin ilk dönüm noktası da burası zaten. Padişah bilimin, tıbbın yani dünyevi çözümlerin iflas ettiğini görüyor, çaresizlik içinde camiye koşuyor, mihrabın önünde ağlaya sızlaya dua ederken uyuyakalıyor.
Evet, rüyasında ona bir pir yani manevi bir rehber gönderileceği müjdeleniyor.
Ertesi gün o pir çıka geliyor ama teşhis yöntemi bugünkü doktorlarınınkinden çok farklı. Cariyeyi muayene ederken elini kızın nabzına koyuyor ve başlıyor tek tek şehirlerin, kasabaların, hatta o kasabalarındaki mahallelerin ve kişilerin isimlerini saymaya.
Çok ilginç bir yöntem.
Tam Semerkantlı bir kuyumcunun adını söylediği an,
Cariyenin nabzı fırlıyor, yüzü kızarıp sararıyor.
pir anlıyor ki mesele bedensel değil, hastalığına da aşk. Kızın kalbi o Semerkantlı kuyumcuda kalmış. Buraya kadar hala bir aşk hikayesi gibi ama sonrası, işte sonrası çok tuhaf.
Evet. Gerçekten de tuhaf. Pir, padişaha diyor ki, bu kızı iyileştirmek için o kuyumcuyu buraya getirmemiz lazım. Padişah kuyumcuya elçiler gönderiyor. Ona altınlar, vaatler sunarak Semerkant'tan Konya'ya getirtiyor. Adamı zengin edip cariye ile evlendiriyor.
Ve cariye iyileşiyor, değil mi?
İyileşiyor, mutluluktan havalara uçuyor, her şey yolunda görünüyor. Ama hikaye burada bitmiyor. Altı ay geçtikten sonra o ilahi pir, kuyumcu için yavaş yavaş zehirleyen bir şerbet hazırlamaya başlıyor.
Nasıl yani?
Kuyumcu her gün o şerbetten içiyor ve günden güne güzelliğini, sağlığını kaybediyor. Çirkinleşiyor, güçten düşüyor ve sonunda ölüp gidiyor.
Kuyumcu gözden düşünce cariyenin ona olan aşkı da nefrete dönüşüyor ve tamamen padişaha bağlanıyor.
Bir dakika, bir dakika, burada durmamız lazım. Cariye iyileşsin diye masum bir adamı planlayarak yavaş yavaş zehirleyip öldürdüler mi?
Hikaye tam olarak böyle bitiyor, evet.
Bu bana Mevlana'nın o engin sevgi felsefesiyle tamamen çelişkili geldi. İnsanı sevmekten bahseden biri nasıl böyle bir hikaye anlatır? Yani burada kaçırdığım şey ne?
İşte Mesnevi okumanın anahtarı tam da bu soruda gizli. Eğer bu hikayeyi bir gazetenin üçüncü sayfa haberi gibi okursak, evet, bu bir cinayet hikayesi.
Evet, öyle görünüyor.
Ama Mevlana bize diyor ki, harflere, kelimelere takılma, onların ardındaki anlama bak. Bu hikaye tamamen sembolik, bir alegori.
Tamam, o zaman bu sembolleri bir açalım. Padişah kim, cariye kim, o zavallı kuyumcu kim?
Padişah mutlak olanı, ilahi aşkı yani ruhu temsil ediyor. Cariye ise biziz, yani insan, dünyaya meyleden, fani şeylere gönlünü kaptıran insan. Peki Semerkantlı kuyumcu neyi temsil ediyor olabilir sence?
Hmm, altınla mücevherle uğraşan biri.
Anladım. Dünyanın kendisi, yani parıltısı, zenginliği, geçici güzellikleri. İnsanın dünyaya olan bağımlılığı, materyalist tutkularımız. Harika, tam olarak bu. O zaman hikaye neye dönüşüyor? İlahi tabip, yani mürşit, insanın yani cariyenin gerçek ve kalıcı olan ilahi aşka yani padişaha kavuşabilmesi için onun fani dünyaya olan bağını yani kuyumcuyu öldürmesi gerektiğini söylüyor.
Yani bu fiziksel bir ölüm değil.
Değil. Bu dışarıda birini öldürmek değil, insanın kendi içinde kendi dünyevi hırslarını, bağımlılıklarını yok etme süreci. Mevlana'nın deyişiyle ona kan deme, o akıl sarhoşudur. Yani bu ölen şey kanlı canlı bir insan değil, aklı çelen bir tutkudur.
Vay canına, bütün resim bir anda değişti.
Hatta başka bir beyitte de der ki, o padişah öldürdüğü kişiyi en iyi makama kavuşturur. Yani bu ölüm bir yok oluş değil, daha yüce bir varoluşa dönüşümdür.
Yani hikaye aslında bir cinayeti değil, insanın manevi olgunlaşma yolculuğunu anlatıyor. Bu çok daha güçlü bir anlam. Bu, insanın kendi içindeki dünyevi tutkuları öldürmesi gerektiği anlamına geliyor. Bu öldürme fikri çok çarpıcı.
Kesinlikle. Ve bu tema Mesnevi'de başka bir formda tekrar karşımıza çıkıyor. Eğer ilk hikaye sahip olduğumuz şeylerden, yani dışımızdaki bağlardan kurtulmakla ilgili ise, bir sonraki hikaye de olduğumuzu sandığımız şeyden, yani egomuzdan kurtulmakla ilgili.
Nefs dediğimiz kavramdan bahsediyorsun. Yani insanın kibri, öfkesi, doymak bilmez arzuları.
Bunu anlatan kuyuya düşen aslan hikayesi de müthiş bir metafor.
Evet, o da çok güçlüdür. Bir ormandaki hayvanlar zalim bir aslanın zulmünden o kadar bıkmışlar ki toplanıp ona bir teklifle gidiyorlar. Diyorlar ki, ey ormanlar kralı, sen bize saldırma, yorulma, biz sana her gün aramızdan birini kura ile kurban olarak gönderelim.
Aslan da kibrine yediremese de kabul ediyor.
Evet. Günler geçiyor, bir gün kura kurnaz bir tavşana çıkıyor.
Tavşan ölüme giderken diğer hayvanlara diyor ki, merak etmeyin, benim bir planım var. Ve aslanın yanına kasıtlı olarak çok geç gidiyor. Aslan açlıktan ve öfkeden kudurmuş halde nerede kaldın sen diye kükrüyor.
İşte tavşanın zekası burada devreye giriyor. Diyor ki, padişahım, ben tam zamanında yola çıkmıştım ama yolda başka bir aslan önümü kesti. Sizin için getirilen kurbanı elimden almak istedi.
Aslanı kışkırtıyor yani.
Aynen. Ona bu ormanın kralı başkasıdır dedim ama bana o da kim oluyor, asıl kral benim diye karşılık verdi.
Tabii aslanın kibri ve egosu buna dayanamıyor, hemen götür beni o küstahın yanına diyor. Tavşan da onu alıp suyu ayna gibi parlak, derin bir kuyunun başına getiriyor.
İşte düşmanınız bu kuyunun içinde saklanıyor diyor.
Aslan öfkeyle kuyuya eğilip bakınca,
Ne görüyor? Suda kendi yansımasını. Ama o kadar kibir ve öfke dolu ki gördüğünün kendisi olduğunu anlamıyor bile. Onu rakibi sanıp hiddetle kuyuya atlıyor ve boğulup ölüyor.
bu müthiş bir ayna metaforu. Mevlana burada bize seni çileden çıkaran o düşman aslında sensin mi diyor.
Tam olarak bunu söylüyor. Hatta bir dizesinde bunu açıkça ifade eder. İnsanlarda gördüğün nice zulüm, senin onlarda gördüğün kendi huyundur. Yani aslan aslında kendi yansımasıyla, kendi kibri ve öfkesiyle savaşırken yok oldu.
İnanılmaz.
Bu hikaye en büyük düşmanımızın dışarıda bir yerlerde değil, kendi içimizde kontrol edemediğimiz nefsimiz olduğunu anlatıyor. Başkalarında gördüğümüz ve bizi deli eden o kusurlar çoğu zaman kendi iç dünyamızın bir yansımasıdır.
Bu neredeyse sekiz yüz yıl önce psikolojideki yansıtma yani projection kavramını tarif ediyor. Başkasında beni çileden çıkaran o kibir dediğim şey belki de benim bastırdığım kendi kibirimin bir yansıması.
Kesinlikle.
Arayan içeriden arıyor diyor resmen.
Evet. İlk hikayede dünyevi bağlardan yani kuyumcudan, ikincisinde ise egodan yani aslanın yansımasından kurtulmak vardı. İkisinde de bir tür ölüm söz konusu. Peki bu nasıl olacak? İnsan hem dünyaya olan bağlılığını hem de egosunu nasıl öldürecek? İşte Mesnevi buna da bir cevap veriyor gibi.
Kafesteki papağan hikayesiyle mi?
Evet, o hikaye sanki diğer ikisinin nasıl yapılacağına dair bir yol haritası, bir kullanım kılavuzu gibi.
Çok güzel bir benzetme. Hikaye şöyle, bir tüccarın çok sevdiği güzel sesli bir papağanı vardır.
Tüccar Hindistan'a bir ticaret yolculuğuna çıkacaktır. Gitmeden önce papağanına sorar, sana oradan ne hediye getireyim? Papağan diyor ki, hediye istemem, sadece oradaki özgür papağanları bul, onlara benim kafesteki halimi anlat ve bu esaretten kurtulmak için bana bir akıl vermelerini iste.
Tüccar Hindistan'a gidiyor, ormanda bir sürü papağan buluyor ve kafesteki kuşun mesajını iletiyor. Mesajı duyan papağanlardan biri aniden titremeye başlıyor, küt diye ağacın dalından yere düşüp ölüyor.
Tüccar bu duruma çok üzülüyor, keşke söylemeseydim bir kuşun ölümüne sebep oldum diye pişman oluyor. Ama yapacak bir şey yok, geri dönüyor.
Sarayına dönünce papağanı merakla soruyor, benim mesajımı ilettin mi? Ne cevap verdiler?
Tüccar, ilettim ama olanları anlatmak istemiyorum dese de papağan ısrar ediyor.
Mecburen anlatıyor.
Tüccar da olan biteni, o papağanın nasıl düşüp öldüğünü anlatıyor. İşte hikayenin en can alıcı noktası burası. Tüccar sözünü bitirir bitirmez, kafesteki papağan da aynı şekilde titremeye başlıyor ve küt diye kafesin dibine yığılıp kalıyor, cansız. Yani aynı tepkiyi veriyor.
Sahibi perişan oluyor. Eyvah diyor, diğer papağanın ölüm haberine dayanamadı, o da kahrından öldü. Ağlaya sızlaya kafesin kapısını açıyor, ölü sandığı kuşu çıkarıp dışarı atıyor. Atmasıyla birlikte ne oluyor?
Papağan kanatlanıp en yakındaki bir ağacın dalına konuveriyor. Meğer ölü taklidi yapıyormuş.
Aynen öyle. Ve giderken sahibine şöyle sesleniyor. Hindistan'daki o papağan bana sözle değil, haliyle bir ders verdi. Bana dedi ki, eğer o güzel sesin ve parlak tüylerin yüzünden esirsen, özgürlüğüne kavuşmak için kendini o güzelliklerden ölmüş gibi göster. Ölü taklidi yap ki serbest kalasın.
Bu inanılmaz bir strateji. Hal dili dediği şey bu demek ki.
Evet, bazen en derin mesajlar kelimelerle değil, davranışlarla, durumlarla verilir.
Yani hikaye bize diyor ki, seni esir eden şeylerden, bu ister güzelliğin olsun, ister zekan, ister malın mülkün, kurtulmak için onlara sahip değilmiş gibi davranmalısın. O eski benliği bir nevi öldürmelisin. Bu önceki iki hikayeyle de mükemmel bir şekilde birleşiyor.
Tam bir bütünlük içinde.
Kuyumcuyu yani dünyevi bağı öldürmek, aslanın yansımasını yani egoyu öldürmek ve şimdi de papağanın eski esir benliğini öldürmesi.
Her üç hikayede bize farklı bir ölüm türünü anlatıyor. Ama bu fiziksel bir ölüm değil, Sufi geleneğindeki ölmeden önce ölmek ilkesinin bir anlatımı. Yani bu hayattayken egondan, hırslarından, seni sen yapan ama aynı zamanda seni sınırlayan kimliklerinden vazgeçerek gerçek sınırsız özgürlüğe kavuşmak.
Bütün bu hikayeleri bir araya getirince Mesnevi'nin neden bu kadar evrensel olduğu daha net ortaya çıkıyor. Bu sadece bir masal kitabı değil, insanın kendini gerçekleştirme yolculuğunun zamansız bir haritası.
Bize algımızın bizi nasıl tuzağa düşürebileceğini, en büyük savaşlarımızın kendi içimizde olduğunu ve gerçek özgürlüğün bizi kafese kapatan bağlardan vazgeçmekte yattığını anlatıyor.
Kesinlikle. Her hikaye aslında insanın kendi içine doğru yapması gereken bir yolculuğun farklı bir durağını aydınlatıyor.
O zaman bu derinlikli incelemeyi dinleyicimize bir düşünceyle bitirelim. Papağanın hikayesinde sahibi kuş uçup gittikten sonra şöyle diyor. Bu benim dersim oldu. Onun yolunu tutayım. Çünkü bu aydınlık bir yoldur.
Çok etkileyici bir son.
Bazen en büyük dersleri en beklenmedik yerlerden, hatta bizden daha zayıf gördüklerimizden alırız. Mevlana bize özgürlüğün bir tür ölümle, eskiyi geride bırakmakla mümkün olduğunu söylüyor gibi. O halde sana şu soruyu bırakıyorum. Senin hayatında özgürleşmek için ölü taklidi yapman gereken, geride bırakman gereken bir kuyumcu, bir kibirli aslan veya seni kafeste tutan parlak bir tüy var mı? Gerçekten özgür olmak için içindeki neyin ölmesi gerekiyor?